Teravih namazı kaç rekattır?
Ama kurban oldum Allah. İyi bilene sorsun.
Teravih namazı kaç rekattır?
Vallahi onu hiç bilmiyorum. Onunla ne ilgim yok. Namaz hani kılmadığım için bilemiyorum.
Teravih namazı kaç rekattır? Teravih namazı kaç rekattır?
Teravih namazı kaç rekattık? 13, 14 mü 15 ne bileyim. Hiç teravih namazı kılmadım için.
Teravih namazı kaç rekattır?
Selamünaleyküm.
Teravih namazı kaç rekattır?
40.
Teravih namazı kaç rekattır?
2.
Teravih namazı kaç rekattır?
32.
Teravih namazı kaç rekattır?
5. Vallahi ona bilgim yok.
Teravih namazı kaç rekattır?
Teravih namazı. Vallahi ben de bilmiyorum.
Teravih namazı kaç rekattır?
İnanın ki 12 rekat diyebilirim ama yine de bilmiyorum. Ben sadece şunu söylemek istiyorum. Önemli olan İslam'ı yaşamak değil. Önemli olan karakter ve ahlaklı bir şekilde yaşamak. Ben buna inanıyorum. İbadet yalnızca kul Allah arasında olan bir şey. Ama ibadetin var olup da karakter ve ticari olarak iyi değilsen o zaman yaptığın ilerideki ve şimdiki ibadetlerin hiçe sayılır. Ben buna inanıyorum. Söylemek istediğim başka bir şey yoksa teşekkür ediyorum.
Teravih namazı kaç rekattır?
Teravih namazı kaç rekattır? Vallahi bilmiyorum ne. 20 rekat olabilir mi?
Teravih namazı kaç rekattır?
Teravih namazı 4 4 2 3. Ha, teravih 20 rekat.
Teravih namazı kaç rekattır?
5, vallahi 20.
Teravih namazı kaç rekattır?
Teravih namazı 20 rekat.
Teravih namazı kaç rekattır?
20. Ayrı 13'te yatsı var. Kılarsan 33.